Merhaba sevgili çocuklar. Ben Hikaye Perisi. Sizlerle başladığımız İnsan Vücudu Tiyatrosu serimize devam ediyoruz. İkinci perde. Kas sistemi. Huzurlarınızda kaslar. Kaslar kasılıp gevşeyerek vücudumuzun hareket etmesini sağlayan özel dokulardır. İnsan vücudunda her türlü hareketi sağlayan 640'ın üzerinde iskelet kası vardır. Hatta daha derinlerde başka kaslar da bulunur. Organlarımızın yapısında bulunan düz kaslar ve kalbimizin çalışmasını sağlayan kalp kası gibi. Ama önce iskelet kaslarını anlatalım. Kaslar, ah sadece kaslar. Tamam, belki biraz da tendonlar. Elimizde 60'ın üzerinde kas vardır. El bileği ve parmakların gerici kasları. Biceps, büyük göğüs kası, alın kası, şakak kası, masseter kası, trapez kası, deltoid kası, triceps, iki başlı kol kası, dört başlı kas, baldır ön kası, karın dış eğik kası, karın kasları, kasık kasları, terzi kası, baldır ikiz kası, trapez kası, deltoid kası, geniş sırt kası, büyük kalça kası, uyluk arka kasları, baldır ikiz kası, aşil tendonu. Masseter en güçlü kastır. Çene kaslarımız hep birlikte çalışırken azı dişlerimiz 90 kilogramlık bir kuvvetle ısırabilir. Yani çiğneme sırasında azı dişlerimiz ağzımızdaki lokmanın üzerine 20 bowling topuna eşdeğer bir kuvvetle iner. Yüzümüzde 40 civarında kas vardır. Bu kaslar bir arada çalışarak yüzümüze türlü çeşit ifade verir. Dil de bir kastır ve durdurak bilmeksizin çalışır. Biz uyurken dilimiz tükürüğü boğazımıza doğru iterek onu yutmamızı sağlar. Bir an olsun rahat yok. Neyse ki iskelet kaslarının çoğu çiftler halinde çalışır. 640'ı 2'ye bölersek 320 çift eder. Diyelim ki dirseğinizi kıvıracaksınız. Biceps ve triceps, bu kaslara ihtiyacımız var. Ben bisepsim, ben de triceps. Bisep kasınızın kasılınca ön kolu yukarı çeker.
Kolunuzu tekrar açmak mı istiyorsunuz? Triceps kasılırken biceps gevşer ve ön kolunuzu aşağı indirir. Haydi bastır! Kaslar hareket ederken daha büyük ya da küçük görünebilir. Ama aslında sadece biçim değiştirirler. Buna karşılık egzersiz zamanla kasları güçlendirdiği için büyümelerini de sağlar. İskelet kasında neler olup bittiğine bir göz atalım. İçine bakalım. İskelet kası, bağ dokusu, kan damarları, sinir, kas lifi demeti, kas lifi, kas hücresi. İskelet kasları demetler halindedir. Her kasta incecik kas liflerinden oluşmuş demetler bulunur. Liflerse daha da ince kas hücrelerinden oluşur. Bağ dokusu incelerek kasın ucunu ve tendonu oluşturur. Kan damarları kaslara oksijen taşır ve atıkları uzaklaştırır. Sinirler beyinden gelen talimatları taşır. Tendonlar yani kirişler kasları kemiklere bağlar. İçine bakalım. Kas hücresi. Kas lifleri hücresel düzeyde böyle görünür. Bu denli minik bir kas lifi bile kasılıp gevşeyebilmek için esnek olmak zorundadır. Çekirdek ve kas hücresi. Ligamentlerin kemikleri birbirine nasıl bağladığını hatırlıyor musunuz? Tendonlar da kasları kemiklere bağlar. Beni hatırladınız mı? Tendonlar büyük oranda kolajenden yani kemiklerde bulunan o esnek maddeden yapılmıştır. Biceps kasını ön kol kemiği ile dirsek kemiğine bağlayan tendonlar. Tıpkı kemikler gibi kaslar da yaralanabilir. Ah, omzum acıyor. Kas tutulması, kas çok fazla gerildiği zaman olur. Sıklıkla boyun, sırt ve bacaklarda, özellikle yoğun egzersizden sonra ya da yeni bir spora başladığınızda ortaya çıkar. Burkulma, ligamentin fazla gerilmesi ya da yırtılması halinde gelişir. Bu durum genellikle ağrıya neden olduğu gibi burkulan yerin etrafı morarıp şişebilir. Gerek tutulma, gerekse burkulmada iyileşme için o bölgenin dinlendirilmesi gerekir. Burkulan eklemi atele ya da alçıya almak veya bandajla sarmak gerekebilir.
Doktor ya da antrenörünüz genellikle şunları önerir: Dinlendir, soğuk uygula, bandajla, yükselt. Doktor söyledi, ben yaptım. Kas tutulması genellikle bir hafta içinde geçerken burkulmada iyileşme 3-4 haftayı bulabilir. Egzersizden önce ısınmak ve sonrasında soğumak, kas tutulması, burkulma ve kas ağrısı gibi sorunlardan kaçınmak için iyi bir yoldur. İşte size önemli kas gruplarını esnetmek için kullanabileceğiniz birkaç yöntem. Bu egzersiz bel ve hamstring kaslarını esnetir. Yerde yattığımız için denge meselesini dert etmeniz gerekmez. Bu esneme hareketi baldır, sırt ve hamstring kaslarını, bu hareketse uyluk, dört başlı kasını esnetir. Kolunuzu kendinize doğru çektiğinizde deltoid ve omuz kaslarınız esner. İşte sırt kaslarınız için bir başka esneme hareketi. Sırt kaslarını esnetmek iyidir. Çünkü bu kaslar pek fazla iş yapmıyormuş gibi görünseler de aslında sürekli çalışır, oturup kalkmanıza yardımcı olurlar. Esneme rutinine hafif bir egzersiz de katarsanız iyi olur. Olduğunuz yerde yavaş, tempolu koşmayı da ya da sıçramayı da deneyin. Artık iyice ısındığıma göre kas işlevi hakkında konuşabilirim. Hindi eti ikram edilirken şu soruyla karşılaşabilirsiniz. Göğüs eti mi yoksa but mu? Hindi, sığır, balık gibi hayvanların genellikle kaslarını yeriz. Bütün iskelet kaslarımız aynı şekilde çalışmakla birlikte hareket sırasında farklı işler yapar. Bazı kaslar sürat koşusu gibi hız gerektiren hareketlerde daha iyidir. Bazı kaslarsa uzun süreli egzersiz ya da yürüyüşlerde daha iyidir. Hindinin göğüs kasları uçma gibi kısa süreli yoğun hareket içindedir. But kasları ise yürüyüş gibi düşük dayanıklılık gerektiren günlük hareketlerde kullanılır. İnsanlarda da durum aynıdır. Göğüs kaslarıyla uyluk kasları hindinin kaslarıyla benzer işler yapar. Sakın beni yemeyin. Beni de. Büyüme çağında bazen sebepsizmiş gibi görünen kas ağrıları olabilir. Anlamıyorum. O kadar da esnemiştim halbuki. Bunlar büyüme ağrılarıdır. Büyüme ağrıları bütün çocuklarda görülmez. Genellikle 3-5 ya da 8-12 yaşlarında ortaya çıkar.
Büyüme ağrılarının nedeni kısmen büyümedir. Gerçekten de ama durum düşündüğümüzden biraz farklı olabilir. Özellikle büyüme çağında vücudunuz geceleri iş başındadır. İşte bu yüzden büyüme ağrıları gece bastırır. Genellikle bacaklarda, uyluklar, baldırlar ya da dizlerin arkası. Buralarda hissedilir. Neyse ki büyüme ağrıları sabaha kadar geçer. Günaydın. Bir başka kas ağrısı türü ise kas tutulmasıdır. Kas tutulması spazm ya da kramp olarak da bilinir. Bu durum iki ya da daha fazla kasın istemsiz kasılması sonucu meydana gelir. Kas spazmında sanki kaslarınız düğümlenmiş gibi hissedersiniz. Ah! Nedeni aşırı egzersiz, egzersizden önce veya sonra esneme hareketleri yapmamak, susuz kalmak veya tuz dengesizliği olabilir. Bana daha iyi bakmalısın. Her gün esneme hareketleri yapar, bol su içerseniz krampların önüne geçebilirsiniz. Şimdiye kadar hep iskelet kaslarından söz ettik. Ve bu kasların hepsi istemli kaslardır. Yani hareket etmeleri için beynin onlara emir vermesi gerekir. Kasıl, gevşe. İki farklı kas türü daha vardır ve bunların her ikisi de istemsiz kaslardır. İşte hayat. Yani bu kasların çalışması için kafa yormanız gerekmez. Ama sonuçta istemsiz kasların çalışması da beyin tarafından izlenir. Hadi ama tatile çıkmak istiyorum. Bu iki kas tipinden biri sadece kalpte bulunur. Kalbinizin atmasını sağlayan kalp kasıdır. Kalp kası. Düz kaslar. Bağırsaklarınızın ve diğer iç organların yapısında bulunur. Midenizin içindeki yiyeceği yapısındaki düz kaslar sayesinde evirip çevirir. Bütün kaslarda enerji üretimi büyük oranda oksijene bağlıdır. Emirlerinize hazırız. İşte bu yüzden egzersiz sırasında daha hızlı nefes alıp veririz. Peki kas sistemi vücudu hareket ettirmek için canla başla çalışırken onca hareket için gereken oksijeni nereden alıyoruz acaba? Sıradaki konumuz solunum. Bunu da diğer bölümümüzde inceleyeceğiz çocuklar. Şimdilik hoşça kalın.